Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, dana kurbanlık satışlarımız başlamıştır. Bu hayvanımız var, simental ırkı. Canlı şu anda 800 kilo. İstenen fiyat 115 bin lira. Bu danamız var arkadaşlar. Bu danamız da canlı şu anda 620 kilo. Buna da istenen fiyat 90 bin lira. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvan da çok güzel. Yani simental hayvan. Tüyünü dökmüş hayvan yani. Şöyle göstereyim. Bu hayvana da 95 bin lira istiyoruz. Bu hayvan var arkadaşlar. Bu biraz daha onlardan küçük. 550 kilo canlı. Kurbana kadar 600 kilo. Bu hayvana da 75 bin lira istiyoruz. Bu düvemiz var arkadaşlar. Şavrele. Maşallah maşallah. Heh. Bu düvemize de istenen rakam 80 bin lira. Bu düvemiz var. Belçika mavisi akbaş kırması. Bu hayvana da istenen fiyat 80 bin lira. Bu da aynı. Bu danamız var. Holstein 90 bin lira diyoruz buna. Bu hayvan var 60 bin lira. Bu düve var. Bu da 10 numara düve yani. Bacaklı düve. Bu hayvana da istenen rakam 90 bin lira.